Hiç çekinmeye gerek yok. Devlet olarak alet ol demiyorum. Taşerondan ziyade şu var. Buranın şeyleri hazırdır. Buranın e, kitlesi hazırdır. Bütün alt, altyapısı hazırdır.
Hı hı.
İran'da da hazırdır, orada da hazırdır, şeyde de hazırdır. Kafkasya'da da az çok hazırdır. Direkt devlet yapamaz şimdi. Neden çok önemli? Direkt Türkiye kendi şey gücüyle yapamaz. Zordur diyorsunuz. A B D bile dünya gücüdür.
O bile taşeron kullanır.
Taşeron başka çaresi yok.
Hı.
Başka çaresi yok.
Sen bu konularda uzmansın taşeron kullanma konusunda. Veya taşeron olarak taşeronluk yapma konusunda uzman olduğun için bu konuda bize yardım etmen lazım.
Dünyada tabii dünyada e, büyük, en büyük güçler bunu yapar. Türkiye ölçülerine göre hiçbir devrimci bunu yapmaz. Hep işbirlikçi derler, uzlaşı teslim ol derler ama ben yaptım. Yani şu ülkede şu tehlike hepsi benim için çocuk oyuncağıdır. Orta Doğu'da hangi ülke olursa olsun, Avrupa'da hangi ülke olursa, Rusya'da dahil neresi olursa olsun
Bu konuyu hep iddia ederek söylüyorsun.
e, e,
Yani bakacağız. Çok çok enteresan ama yani iddia etmen, yani çünkü çok zor şeyler bunlar.
yani o güçle kendi şeyimi diyorum biraz birleştireyim. E, dünya nasıl idare edilir? <laughs> Ya, büyük konuştum.
Biraz, biraz, biraz daha şeye çıktık şu anda yukarı.
Hayır, hayır fazla şey etmiyorum.
Aşağı inelim biraz.
Allah kahretsin şimdi şey ineyim tekrar. Tek şeyim Apo iyi çalış. Görevini becer. Bu, bunun, bunun bazı küçük basit olanaklarını isteyeceğim. Şu anda milyonlarca insanı bağlayabilirim bu devlete. Mimar gibi bağlayacağım. Ben başka bir şey demiyorum. Kürt olayında üç, dört, beş, on ülkeye tonlarca istihbarat, bilmem parayla, dev şeylerle yapamadığını tek başıma kuruş masraf ettirmeden daha da fazla kattırarak devlete ben
Evet.